세상이 세상이 세상을 세상이 세상이다.
세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 시작하겠습니다.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Korece'de zamanlar konusunu işlemeye devam ediyoruz. Geçmiş zamanın olumsuzunu öğreneceğiz bugün. Aslında geçmiş zamanın olumsuzu aynı şimdiki zaman ve geniş zamanın olumsuzu gibi ya da işte fiillerde olumsuzluk yapmayı görmüştük. Aynı o şekilde yine an ve çianta eklerini kullanacağız. Tekrar edecek olursak an dediğimiz ek kelimenin başına geliyor, fiilin başına geliyor. Çianta ise fiilin sonuna geliyordu. An kullandığımızda fiili çekimlerdik, çianta kullandığımızda çiantayı çekimlerdik. Bu küçücük hatırlatmaları da yaptıktan sonra hemen örneklerle daha iyi anlarız zaten geçmiş zamanın olumsuzunu. Geçmiş zamanın olumsuzunu resmi formda yapacağımız zaman eğer an kullanacaksak başa an getiriyoruz ve fiili resmi formda geçmiş zamanda çekimliyoruz. Mokta fiilinin geçmiş zamanda resmi formda çekimlenmiş hali mogosımnidaydı. Mogosımnida'nın başına an getirirsek an mogosımnida, yemedim şeklinde olumsuz geçmiş zaman yapmış oluyoruz. Çianta kullanacağımız zaman da moktadaki da'yı atıyoruz, yerine çianta getiriyoruz ve çiantayı geçmiş zamanda çekimliyoruz. Yani çianasımnida şeklinde. Eğer an kullanacaksak başa getiriyoruz an mogosımnida. Eğer çianta kullanacaksak çiantayı çekimliyoruz. Mokçi anasımnida. Diğer fiilleri de çekimleyelim. Kada gitmek fiili geçmiş zamanda kassımnida şeklinde çekimleniyor ve gittim olarak çeviriyoruz. Olumsuz yaparken an kullanacaksak an kassımnida gitmedim ya da kaci anasımnida gitmedim şeklinde kullanıyoruz. Olumsuz yapmış oluyoruz. Mokta yapmıştık zaten. Mogosımnida yedim. An mogosımnida yemedim. Mokçi anasımnida yemedim. Burada hadalı fiillerde arkadaşlar fiillerde olumsuzluk yapma videosunda şöyle demiştik hatırlarsanız. Hadalı fiiller aslında birleşik fiiller oluyor. Yani bir isim ve bir fiilden birleşerek meydana gelmiş fiiller oluyor. Yani burada saranghada fiili aslında birleşik bir fiil. Hada yapmak demek, sarang aşk, sevgi demek. Yani bu aslında birebir çevirdiğimizde sevgi yapmak, aşk yapmak gibi çevrilebilir. Biz sevmek olarak çeviriyoruz aslında bunu. O yüzden de bu bir birleşik fiilden, yani bir isim ve bir fiilden oluştuğu için biz sadece fiili çekimleyeceğimiz için de hadayı çekimlememiz gerekiyor. O yüzden de saranghesoyo şeklinde ya da sarangheyo şeklinde sadece hadayı çekimliyorduk. An getirirken de fiilin başına getireceğimiz için sarang'dan sonra hadadan önce getirmemiz gerekiyor. Yani an saranghesoyo şeklinde söylememiz gerekirken hadadan önce getirip sarang anhesoyo şeklinde söylememiz gerekiyor. Normal şartlarda bu böyle ama an fiilin başına getiriliyor diye öğrendiğimiz için bazen an saranghesimnida Şeklinde de kullanılabiliyor. Hatta şimdiki zaman ve geniş zamanda yaparken anı başa getirmiştik orada. Kafanızın karışmaması için o zaman değinmemiştim bu konuya. Şimdi şimdiki zamanı gördük, geniş zamanı gördük, geçmiş zamanı da bitirdik. Artık hani bunun sizin için kafa karıştırıcı bir olay olacağını düşünmüyorum. Ki zaten fiillerde olumsuzluğu görürken bu konuya dediğim gibi değinmiştik. Sadece bunlarda bazı istisnalar var. Mesela çoğahada da hadalı bir fiil ama o an çoğahada şeklinde kullanılıyor. Yani orada an hadaya değil kelimenin en başına getiriliyor. Bazı böyle düzensizlikler olabiliyor. Dediğim gibi siz genel itibariyle hadalı gördüğünüz fiillere an getirecekseniz anı hadadan önce getirin. 사랑 안 했습니다 şeklinde kullanın. Çianta getireceksiniz. Zaten onda bir sıkıntı olmuyor. Sadece aklınızda bulunsun. Çoğahada'nın başına geliyor an. An çoğahada. Yani çoğahessimnida şeklinde çekimlerken an çoğahessimnida diyeceğiz. Çoğa anessimnida değil. Sadece öyle küçük bir not olarak düşmüş olun defterlerinize. Çianta ile yapacağımız zaman da 사랑하지 않습니다 şeklinde bitiriyoruz. Yarı resmi formda yaparken sımnidalı değil artık oyo şeklinde yo'lu ekleri yapıyoruz yarı resmi formda. 자다 uyumak, 안 잤어요 uyumadım, 자지 않았어요 uyumadım şeklinde olumsuz yapmış oluyoruz. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü zaten biliyoruz bunları. 가다 gitmek, 갔어요 gitti, gittim. 안 갔어요 gitmedim. 가지 않았어요 gitmedim. 먹다 먹었어요 yedim. 안 먹었어요 yemedim. 먹지 않았어요 yemedim. 마셨어요 içtim. 안 마셨어요 içmedim. 마시지 않았어요 içmedim. 사랑했어요 sevdim. 사랑 안 했어요 sevmedim. 사랑하지 않았어요 sevmedim. Samimi formda yapacağımız zaman da yo'yu atıyorduk. Yani 안 잤어요 değil 안 잤어 ya da 자지 않았어요 değil 자지 않았어 şeklinde yapıyorduk. Yo'yu atmamız yetiyordu. Bir de bildiğiniz gibi öğrenilmiş geçmiş zamanı yani mişli geçmiş zamanı öğrenmiştik biz. Orada da en kaba tabiriyle bir ot hecesi daha ekleniyordu hecemize. Yine aynı şekilde olumsuz yaparken onun da ya başına an getireceğiz ya da devamında çiantayı kullanacağız. 가다 gitmek fiili 안 갔었습니다 şeklinde yaparsak gitmemiştim ya da 가지 않았었습니다 dediğimizde de gitmemişti. Hani mişli geçmiş zamanda olumsuz yapmış oluyoruz. Yarı resmi formda 안 갔었어요, 가지 않았었어요. Samimi formda da 안 갔었어, 가지 않았었어 şeklinde yapıyoruz. Zaten artık yarı resmi formu, işte resmi formu, samimi formu siz iyice oturtmuşsunuzdur.
Ben yine de tekrar tekrar söylüyorum ki hani çıkmasın aklımızdan, iyice benimseyelim diye. Bundan sonraki zamanları hızlı hızlı geçeceğiz. Çünkü artık temelimizin iyice oturduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin küçük bir etkinlik yapalım. Küçük bir diyalog dinleteyim size önce. Önce kendiniz bir anlamaya çalışın diyaloğu. Sonra gelin birlikte diyaloğu tek tek cümle cümle inceleyelim. Ve sizden ricam diyalogdaki zamana odaklanmanız. Hangi zaman dilimi kullanılmış, hangi zaman ekleri kullanılmış, bunlara odaklanmanızı istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Dinleyin iyice, sonra gelin devam edelim.
어제 뭐 했어요?
어제 집에 있었어요.
현진을 만났었어요?
아니요. 만나지 않았어요.
왜 현진을 만나지 않았어요?
현진이 바빠서 만날 시간이 없었어요.
그래요. 그럼 무엇을 했어요?
집에서 책을 읽었어요.
재미있었어요?
네. 매우 재미있었어요.
Şimdi ilk mesajda şu soruluyor. 어제 뭐 했어요? 어제 dün demekti. 뭐 ne demekti. 했어요 ise 하다는 geçmiş zamanına çekimlenmiş hali. Yani yapmak fiilinin geçmiş zamanı çekimlenmiş hali oluyordu. Yani ilk cümlede sorulan şey dün ne yaptın şeklinde çevrilebilir Türkçe'ye. 어제 dün, 뭐 ne, 했어요 yaptın. Dün ne yaptın şeklinde. Cevap olarak 어제 dün, 집에 evde, burada e eki d'da anlamında kullanılmış. Evde 있었어요. 있다 fiili geçmiş zamanda çekimlenmiş 있었어요. Yani evde vardım, evdeydim şeklinde çevirebiliriz. Dün evdeydim demiş oluyor. 현진을 만났었어요. Hyunjin burada özel isim, ıllıl nesne ekiydi hatırlayın. Yani Hyunjin'i ya da Hyunjin'le şeklinde çevirebiliriz. 만났었어요, 만나다 tanışmak, buluşmak fiilinin geçmiş zamanda çekimlenmiş hali olmuş oluyor. 만났었어요, buluştun mu diye sormuş oluyor. Yani Hyunjin'le buluştun mu diye çevirebiliriz cümleyi. Cevabı 아니요, hayır. 만나지 않았어요. Bakın 지 않다 eki kullanılmış olumsuzluk yapmak için 만나다 buluşmak fiili. 만나지 않았어요 dediğimizde buluşmadım demiş oluyoruz aslında. 지 않다'yı kullanarak olumsuzluk yaptık geçmiş zamanda. Ve neden? Hyunjin yine özel isim, ıllıl nesne eki, 만나지 않았어요 yine dediğimiz gibi buluşmadın ama bu sefer soru sormuş oluyoruz.
Yarı resmi formda soru sorarken sadece sonuna bir soru işareti ekliyorduk yazı dilinde. Konuşma dilinde de bunu vurguluyorduk. Bakın zaten bir önceki cümleyle bir sonraki cümle aynı. Sadece sonunda soru işareti var. Neden Hyunjin'le buluşmadın diye soruyor. Hyunjin'i 이가 nesne eki burada. 바빠서, 바빠서 meşgul olduğu için. So burada hani için anlamı katıyor. Hyunjin'i 바빠서, Hyunjin meşgul olduğu için 만날 시간이 없었어요. 없다 var olmamaktı, yok demekti. 없다'yı geçmiş zamanda çekimlerken 없었어요 şeklinde çekimledik. 시간이 없었어요. 만날 시간이 없었어요. Buluşmak için zamanı yoktu. Hyunjin meşgulmüş, buluşacak zamanı yokmuş. Buluşmak için vakit ayıramamış yani. 그래요, anladım anlamında. Aa, evet tamam anladım şeklinde. 그럼 o halde o zaman 무엇을 했어요? O zaman ne yaptın diyor. Yani Hyunjin'le buluşmadıysan, onun zamanı yoksa dün ne yaptın o zaman diye soruyor. O da diyor ki 집에서 책을 읽었어요. 집에서 evde, 집 ev demek, 에서 da 집에서 evde, 책 kitap, 을 nesne eki, 읽었어요 읽다 okumak fiilinin geçmiş zamanda çekimlenmiş hali. 읽었어요 okudum. Evde kitap okudum şeklinde cevap vermiş oluyor. 재미있다 eğlenceli olmak, işte keyifli olmak fiilinin geçmiş zamanda çekimlenmiş hali 재미있었어요. Burada soru soruyoruz. O zaman eğlenceli miydi? Hani kitap keyifli miydi, eğlenceli miydi, güzel miydi şeklinde soruyor. O da 네, evet. 매우 çok, 재미있었어요 eğlenceliydi şeklinde. Evet, çok eğlenceliydi şeklinde cevap veriyor ve sohbet burada bitiyor arkadaşlar. Az önce işlediğimiz etkinlikteki o diyaloğu yazın arkadaşlar. Bu yazdığınız diyaloğu önce samimi forma çevirin. Sonra zaten yarı resmi formdaydı. Sonra resmi forma çevirin. Sonra bir de bu diyaloğu öğrenilmiş geçmiş zamanda siz kendiniz çekimleyin. Bakalım ne kadar yapabiliyorsunuz, eksikleriniz var mı? Böylece öğrenmiş oluruz. Ben cevapları alta PDF şeklinde eklerim. O zaman dersi şimdilik burada bitirelim. Size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
세상에 세상이 세상이 세상에 세상이 세상이다.
세상을 바꾸는 우리니까.
한국어 수업을 끝났습니다.